Toprak sahibi olanlar, orada yaşayabilecek olanlar, orada arazileri olanlar gidiyorlar. İstanbul'a gelelim. İstanbul gibi kentlerde resmi kayıtlarda İstanbul'da örneğin 500 bin Suriyelinin yaşadığı biliniyor. Resmi rakam bu. Suriyeliler burada dönecek mi diye bir soru sorduğumuzda ne yapacağız gidip de diyen de var. Şu işimi hemen toplayıp gidiyorum diyen de. Tuana Çiftçi İstanbul sokaklarında özellikle de en fazla Suriyelinin olduğu Fatih'teydi. Bir bakalım.
Suriye'ye dönenler bavul almaya mı geliyor buraya?
Evet. Normalde günde 15-20 tane turist için satıyoruz yani. En çok satış Suriyeli alıyor şu anda yani. Günde 20-30 tane satıyoruz.
Burası İstanbul Fatih'te bir dükkan. 10 yıl önce Şam'dan İstanbul'a göç eden Suriyeli bu esnaf dönüşler için bavul almaya gelenlerin sayısının arttığını söylüyor. Kendisi de dükkanını boşaltıp gitmek için gün sayıyor.
Tabii çok mutluyum yani. Bizim şu anda bayram yani. Ben buraya geldim. 22 yaşında geldim. Şimdi satıyoruz bunları, boşaltıyorum. Ondan sonra gideceğim en fazla bir ay.
Esad rejiminin sona ermesiyle yıllardır İstanbul'da yaşayan on binlerce Suriyeli memleketlerine dönmek için hazırlanıyor.
Burada yani çok iyi ama vatan daha iyi. 3 ay böyle ben burada ama sonra inşallah gidiyorum yani.
Resmi verilere göre Türkiye'de yaklaşık 3 milyon Suriyeli sığınmacı var. Bu sığınmacıların yaklaşık 500 bini ise İstanbul'da yaşıyor.
Alışmışız tabii ki. Herkes alışmış, Türklerle alışmışım. İşte ama yapacak bir şey yok. Memlekete yine döneceğiz.
Suriye'ye dönmek isteyen kadar İstanbul'da kalmayı düşünen de var. Birçoğunun çocuğu burada doğdu. Eğitimlerine devam ediyor. Birçoğuysa çalışıyor.
Ben zaten 14 sene burada. Çocuklar okul gidiyor.
Çocuklarınız burada okula gitti ve alıştığı için mi dönmek istemiyorsunuz?
Burada istiyorum, gitmiyorum. Çocuklar 7 sınıf, 8 sınıf var benim. Hamdolsun alıştır yani.
Suriye düzeldikten sonra burada kalabilirim yani Türkiye'de. Çalışma için, her şey için.
Türkiye'de her yıl ortalama 100 bin Suriyeli bebek dünyaya geliyor. 2011 yılından beri Türkiye'de doğan Suriyeli bebek sayısı ise 900 bini aştı.
Şimdi Suriyeliler dönecek mi? Bu soruyu hep soruyoruz uzun zamandır. Özellikle ekonomide sıkıntılar yaşanmaya başladığından beri. Savaş zor, hiç kimsenin başına vermesin ama Türkiye'ye yarattığı bazı sıkıntılar da ortada. Örneğin sınır hattında pek çok ilde şu söyleniyor. Berber, Halep'ten örneğin berberlik yapan bir kişi gelmiş. Hatay'da bir berber dükkanı açmış. Kayıt dışı çalıştığı için tıraş 10 liraysa 5 liraya yapıyor. Dolayısıyla oradaki Türk esnafın ciddi bir sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Ya da ev kiralarıyla ilgili sizden en çok gelen durum. Bir kültür de meselesi aynı zamanda bu. Türk vatandaşları 3 kişi 4 kişi ancak yaşayabiliyorlar. Bir aileden bahsediyoruz ama 10 kişi bir evde yaşadığında tabii ki savaştan kaçıp da geliniyor. Biraz da böyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla ev kiraları yükseliyor. Bu ciddi bir sıkıntı. Diğer taraftan şimdi mesela dönerlerse acaba ara eleman sıkıntısı olacak mı deniliyor. Çünkü Örnek veriyoruz çobanlık. Bir Türk gencinin en az asgari ücret talep ettiği çobanlık için onlar 10 bin liraya, 12 bin liraya, yani asgari ücretin de altında çalışabiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Bunlar işin içindeki ekonomik sıkıntılar. İşte tam da bu göç uzmanı Murat Erdoğan tarafından da ifade ediliyor. Ama diğer sıkıntı sahadaki gelişmeler. Yani bir 10 dakikadır size anlattığımız İsrail'in saldırıları, gider mi insanlar? HTŞ nasıl bir yönetim kuracak? Gider mi insanlar? Henüz soru işareti. PKK'nın, YPG'nin varlığı ne olacak? Gider mi insanlar? Henüz bir soru işareti. Suriyeliler dönecek mi? Evet, bir kısmı gidecek ama gerçekçi de olmak lazım. Bakalım o gerçekçilik nedir? Murat Erdoğan anlatıyor.
Bence bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Türk toplumundaki heyecanı ve beklentiyi anlamak mümkün. Suriyelilerde de böyle bir heyecan var. Ama bu heyecan şimdilik sadece Esad'ın gitmesinden kaynaklanan sevinç gösterileri şeklinde. Bu da çok anlaşılabilir bir şey. Yani ülkeyi mahveden, yıllarca ülkesini demir yumrukla yöneten, diktatörlüğün her türlü akıl almaz uygulamalarını yapan bir kişinin, bir ailenin artık Suriye'den ayrılmış olması tabii ki büyük bir olay. Çok büyük bir mutluluk. Hem Suriye toplumu için hem de çevredeki bütün ülkeler için. Ama konu geri dönüş olunca bu geri dönüş konusu insanların heyecanının ikinci adımında tekrar düşünmeyi gerektiren bir süreç. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklamalar yaptı. Suriye'deki durum şu an çok öngörülebilir değil. Hatta orada yeniden oranın bir çatışma alanına dönüşmesi yönündeki çabaları engelleyeceğiz diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Oranın teröristler tarafından destabilize edilmesini engelleyeceğiz diyor. Demek ki bu tip endişeler devam ediyor. Bu da gayet doğal. Çünkü şu an Suriye'de daha bir hafta öncesine kadar terör örgütü olarak nitelenen bir örgüt şu an Suriye'de yönetimi devralmış görünüyor. Kendi içlerinde bir koalisyon yapıları var. Bu koalisyon yapısı nereye doğru gidecek, ne yapılacak bunu kimse bilmiyor. Şu an haritaya baktığımızda üçe ayrılmış, de facto üçe ayrılmış bir Suriye görüyoruz. Bir tarafında HTŞ'nin egemen olduğu bölgeler, eski Suriye rejiminin egemen olduğu alanlar bunlar. İkincisi Amerika'nın desteğindeki YPG ve PKK'nın işin içinde bulunduğu bir yapı. Üçüncüsü de bizim Suriye Milli Ordusu ile birlikte kontrol ettiğimiz alan. Şimdi bu alanlar ne zaman bir araya gelecek, ne zaman Suriye'nin bütünlüğü sağlanacak? Bunu şu an hiç kimse bilemez. Nasıl olsa 10 gün önce de şu an Suriye'de olanları kimse kestiremiyordu. Şu anda böyle öngörülmez bir durumdayız. Başka bir dinamik daha var. Hiç göz ardı edilemeyecek ve çok önemli bir dinamik. O da İsrail'in şu an Suriye'deki faaliyetleri. Zaten öncesinde ciddi bir biçimde Suriye'deki özellikle İran'a yönelik saldırıları oldu, Hizbullah'a yönelik saldırıları oldu. Ama şimdi de Şam'a doğru bir ilerleyiş var. Bu ilerleyiş ne kadar devam edecek ve bunun sonuçları ne olacak o da belli değil.
Yine bilinmez bir şey ve çok önemli bir faktör de yeni Amerikan yönetiminin bu süreçlerin neresinde bulunacağı. Şimdi daha başkan görevi devralmadı. İşte açıklamaları oluyor Trump'ın. Trump da çok öngörülebilir bir lider değil. Ama Amerika'nın hani bu bölgelerden çekilmesi bir taraftan bekleniyor ama bir taraftan da İsrail'in tehdit altında olduğunu düşünen bir Amerika yönetimi Suriye gibi bir yerde kendi üstlerinden acaba bu kadar kolay vazgeçebilir mi? Bu da bana şu aşamada çok gerçekçi gelmiyor. Bütün bunlar bize şunu söylüyor. Suriye'de daha bu kriz dönemi bir süre ne yazık ki devam edecek gibi görünüyor. Ve bu emek gerektirecek, para gerektirecek. Bu da çok önemli. Suriyeliler için Suriye'ye dönmemenin en önemli gerekçesi başlangıçta Esad'tı. Ama hiç unutmayın 2014'ten sonra Türkiye'ye gelenlerin büyük bölümü artık Esad'dan değil bölgedeki terör örgütlerinden başta IŞİD olmak üzere kaçmaya başlamışlardı. Şimdi düne kadar terör örgütü denilen bir örgüt Suriye'nin tamamına egemen, bunu ne kadar yönetebilecek onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla normalde Türkiye'de yaşayan bir Suriyelinin tamam ben evime gidiyorum artık orada barış var, Esad da yok, dolayısıyla ben hayatımı orada kurabilirim diyebilme aşamasının epeyce bir zaman alacağını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi pek çok yorum var gelen. Akın Onbaşı demiş ki Suriyeliler dönecek mi? Sadece Suriyeliler değil, kayıtlı, kaçak Suriyeli, Afganistanlı, Pakistanlı, sığınmacı ve kaçak kim varsa gönüllü ya da zorla hepsi ülkelerine gönderilmeli, sınır dışı edilmeliler. Türk gençleri işsiz ifadesini kullanıyor. Diğer taraftan Salih Berk'in yorumu, Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri için belediyeler de bence bir kampanya yapmalı açıklamasını yapıyor. Böyle bir durum var. Bazı belediyeler Ankara gibi yerlerde gidişleri için biletlerini almaya başladılar. İşte onlara bir yardım yapmaya başladılar. Götürmek için biz sınır kapısına kadar götürebiliriz şeklinde bazı kampanyalar yapmaya başladılar. Böyle bir durum var. Peki şimdi bu gidişle ilgili çözüm ne diye sorduk size. Çözüm ne etiketine yorumlarınızı bekliyoruz. Çözüm aslında mesela şimdi ara eleman sıkıntısı vesaire de konuşuluyor. Ara eleman sıkıntısının sebebi mi Suriyeliler? Murat Hoca az önce onu da ifade ediyor. Bu Suriyeliler olmadan önce, iç savaş olmadan önce de vardı aslında ara eleman problemi. Yani Suriyeliler gittiğinde ara eleman sıkıntısı ortaya çıkacak diye bir durum yok diyor Murat Hoca. Hali hazırda vardı. Sebebi ne? Mesleki eğitim, teknik liselerin bir vasat hale gelmesi. Dolayısıyla çözüm ilk önce mesleki eğitim. Onunla ilgili de bir araştırma var. Bakın işveren ne diyor, gençler ne diyor?
Türkiye'nin sorunu işsizlik değil mesleksizlik. Bu tespit mesleki eğitim algı araştırmasında. Mutfak Sanatları Akademisi ve Future Bright işbirliğiyle gerçekleştirilen araştırma, 2023 yılı boyunca tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde kurgulandı. Öğrenci adaylarına, öğrencilere, mezunlara, ailelere ve işverenlere sorular soruldu. Mesleki eğitim algısı ortaya çıkarıldı.
Araştırma, özellikle Z kuşağındaki genç öğrenci adaylarının mesleki eğitimin önemini daha iyi kavradığını gösteriyor. Mesleki eğitime en mesafeli kesimse aileler. Bazı aileler üniversite mezunu olmayı meslek sahibi olmaya tercih edebiliyor.
Mesleki eğitim sistemi pek çok branşta uygulanabilir, kopyalanabilir ve pratik özgüven sağlayacak isteyen adaylara bir eğitim ortaya koyabilir.
Mesleki eğitimde son dönemde aşçılık oldukça popüler. Şimdi buna bebek bakımı, çocuk bakımı, yetişkin bakımı, tarım, hayvancılık, gastronomi ve pazarlamayı eklemek için okul projeleri yürütülüyor.
Hepsinin kafasında mesleki eğitimle ilgili bir şeyler var ama nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Bu işin metodu, kurulumu, akreditasyonu, öğrencileri nereden buluruz, nasıl bir altyapı, nasıl bir müfredat, bununla ilgili tabii kafalar karışık.